Ev alma ya da evini satma niyetinde olanlara bu haberimiz dikkat diyeceğiz. Önünüzde 3 aylık süre var. 2 Mayıs 2017 gününden itibaren enerji kimlik belgesi olmayan binalarda, evlerde alım satım yapılamayacak. Peki enerji kimlik belgesi nasıl alınacak?
Sizin binanızda var mı?
İlk defa görüyorum.
Adını ilk kez duyan da var, daha şimdiden önlemini alan da.
Bina kat malikleriyle bir araya gelip böyle bir belge edindik biz de.
Enerji kimlik belgesi için geri sayım başladı.
Mayıs ayı itibariyle enerji kimlik belgesi olmayan evler kiraya verilemeyecek. Hatta satılamayacak bile. O nedenle ev sahiplerinin mutlaka ellerini çabuk tutmaları gerekiyor. Ayrıca kimlik belgesi için ayrılması gereken bütçe ise daire başına 20 lira.
Enerji kimlik belgesi bina içerisinde bulunan daireler için ayrı ayrı bağımsız olarak değil, binanın bütünü için düzenleniyor. Dolayısıyla bina yönetimleri, apartman ya da site yönetimleri enerji kimlik belgesi alınması konusunda bugün için toplu olarak hareket edip binanın bütünü için enerji kimlik belgesini temin edecekler.
Peki daire sahipleri bu parayı ödemek istemezse o zaman ne olacak?
Mutlaka gerekli, ülke için gerekli. Enerji en önemli sorun.
Ek aidat ödemek istemiyorum ya da binanın enerji kimlik belgesi olmasa da olur demek mümkün değil. Zira bu belgenin olmadığı evler ne satılabilecek ne de kiralanabilecek.
Ama o zaman enerji kimlik belgesini alırız biz de.
Evlerimizi satamayacağız. Bu yasa olarak mı çıktı?
Evet efendim.
O zaman herhalde ısı yalıtımı gibi bir şey mi?
Ben şahsen bir ev alacak olsam bile öncelikle müteahhite şunu sorarım. Dış cephe yalıtımı var mı? Isı yalıtımları var mı?
İşte o bilgiler burada yer alacak.
Vesaire vesaire gibi. Bence çok iyi olur.
Mantolama yani bina yalıtımı enerji kimlik belgesi için tek başına yeterli değil ama önemli.
Enerji kimlik belgesinde A'dan G'ye kadar 7 kategoride enerji sınıfı bulunuyor. Yeni binaların en az C kategorisini tutturması gerekiyor. Mevcut binalar yani 2011'den önce yapılan binalar içinse böyle bir zorunluluk yok.
İlerleyen dönemde enerji kimlik kategorisi düşük olan evlerde oturanlar elektrik ve doğalgazı daha pahalıya tüketecek. Emlak vergisini de daha fazla ödeyecek.